Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size gizli kamera ve gizli dinleme cihazları nasıl bulursunuz bundan bahsedeceğim. Öncelikle şu an açık olan siteyi görüyorsunuz. Bu bir dedektör. Bunun gibi farklı dedektörler var. Bunlar yardımıyla bulunabilir. Bunlar olmadan biraz daha zorlanacaktır işiniz. Çünkü e, bunların tespiti için öncelikle gizli kameraların ve gizli dinleme cihazlarının nelere benzediğini bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili bir ayrı video yapacağım. Nelerin içine gizli kamera koyulabilir? Bununla ilgili uzun bir video yapacağım. Bugün bu e, görmüş olduğunuz cihazlar kullanılarak nasıl bulursunuz bundan bahsedeceğim temel olarak. Bunların nasıl kullanıldığı ile ilgili bu siteye girerseniz adamlar zaten YouTube kanalı var. Burada videolar çekmişler. Hani bu cihazların nasıl kullanıldığını tek tek anlatmış adam videosuyla. Bakın şurada linki var. Ayrıntılı anlatmış. Ben bugün yüzeysel olarak bu işin mantığından size bahsedeceğim. Öncelikle bu cihazları kullanarak yaklaştığınız zaman bakın şurada sinyal birimleri var. Kırmızıya yaklaştıkça diyor ki burada bir dalga var diyor. Frekans var diyor. Burada olabilir diyor. Yani yüzde yüz olduğunu göstermez. Biz en pahalı olanını aldık. Bakın bunun fiyatı üç bin beş yüz lira. Bu cihazı aldık. Hani bir deneme amaçlı kullandık. Hani şüphelendiğim yerlere bakıyorum bununla. Hani ortama gizli kamera veya böcek veya dinleme cihazı koyulmuş mu diye bunu tespit etmeye çalışıyorum. Bu fiyattan başlıyor. Bakın şu şekilde bir dinleme ve kamera bulucu var. E, mantık olarak hepsi aynı. Yaklaştırdığınız zaman şuradaki sinyal seviyesi artıyor. Yayın yaptığını gösteriyor. Öncelikle bu tarz cihazlar içinde sim kartla çalıştığı için kapalı devre olan cihazları bulamayabilirsiniz. Tabi nelere benzediğini göreyim. Bakın şunun içine bir gizli kamera koyabiliyorsunuz. Ee, gizli kameraları bulmak sadece sinyal yoluyla değil, içine kayıt yapıyorsa bile gizli kameraları bulabiliyorsunuz. Bir kırmızı ışık yolluyorsunuz ona. Bu mesela duman dedektörü içinde. Bakın bu da bir duman dedektörü içinde ama şurada bir kamerası var ufacık. Mesela bakın bu da duman dedektörü. Duman dedektörleri içine koyulabiliyor ki mantıklı neden? Ee, sizin gizli kamera ve dinleme cihazına sürekli elektrik vermeniz gerekiyor. İçine koyacağınız piller çok büyük olamayacağı için küçük cihazlar bunlar. Bir süre sonra ne oluyor? Kendiliğinden kapanıyor. Bakın bunların şu e, prizin içine koyulabiliyormuş bakın. Kablosuz prize, spreye koyulabiliyormuş. Bunlarla ilgili detaylı bilgi yapacağım. Bakın şöyle radyoların içinde olabiliyormuş. Masa saatlerinin içinde. Onun dışında powerbank, aklınıza gelmeyecek şeylerin içine gizli kamera koyulabiliyor. Bu cihazı kullanarak, yaklaştırarak buluyorsunuz. İçinde bunların e, şey var. Sim kart var. Neden? Dinleme cihazından veya kameradan adam canlı izleyebilmek için ne yapıyor? İçine bir sim kart koyuyor. Dış dünyayla haberleşmesini sağlıyor. Bu mesela yaklaştırıyorsunuz bu anteni. Şuradaki seviye artıyor ve e, size bir uyarı vermeye başlıyor. Dıt dıt diye bir uyarı vermeye çalışıyor. Tabii bunu kurmadan önce öncelikle ortamdaki e, bazı şeyleri kapatmanız gerekiyor. Gizli kamera ve dinleme bulucu cihazlar bakın bu şekilde. Bunların tamamını kullanarak e, bulabiliyorsunuz. Fakat ortamda modem varsa modemi kapatacaksınız. Access point varsa access point kapanacak. Wi-Fi sinyali yayan bir şey olmayacak. Çünkü bu sinyale duyarlı bir şey. E, Wi-Fi sinyal komşunuzdan geliyor olabilir. E, Çevrenizden geliyor olabilir. Bunlar bile etkiler. Cep telefonları varsa ortamdan uzaklaştırın. Çünkü cep telefonları da biliyorsunuz sim kartla çalışıyor. Sürekli bir veri gönderiyor, alıyor. Yani kablosuz yayın yapan her şeyi kapatın ki bu sinyal kirliliğinden etkilenmesin aldığınız cihaz. Kapalı devre sistemler varsa bunları bulamayabilir. Çünkü neden? Bu şeye duyarlı, bakın sinyale duyarlı. Ama kapalı devre sistemlerinde kamerayı bulabilirsiniz. Neden? Ee, çünkü şunun önünde bakın bir ışık yayıyor. Arkasında dürbün gibi bir yerden bakıyorsunuz delikten. Kameradan yansıma yapıyor. Bunları bulabiliyorsunuz mesela. Bunun dışında çevrenizde Wi-Fi sinyali e, varsa bunları etkileyebiliyor. E, bu sistemleri kullanırken genellikle e, belli bir ayarı var üzerinde, ayarlama tuşları. Buradan e, hassasiyetini ayarlayabiliyorsunuz. Sim kart bulunuyor dediğim gibi dinleme cihazları veya kamera cihazları genellikle içinde sim kart bulunur. Özellikle dinleme cihazlarında. Ee, dış dünyayla haberleştiği için bu da onun sinyalinden yararlanarak bulur. Kapalı devre sistemler varsa bakın şunun üzerinde bir ışık var. Karşıya ışık gönderiyor mesela burada da. Bakıyorsunuz yansıma yapıyor oradan, kameranın şu arkasından bakınca belli oluyor. Bunun da bir videosu olması lazım şuradan. Linki vardır muhtemelen kendi sitesinde. Onu da inceleyebilirsiniz. Ee, bunun dışında ortamda tablolarda olabiliyor. Modemin içine koyulabiliyor. Duvar saatlerinin içine koyulabiliyor. Prizlere, yangın sensörlerine koyulabiliyor. Eğer ortamda kapalı devre kamera sistemi varsa burada e, kameranın merceğinin ışık yansıması olduğu için e, bulabiliyorsunuz. Kapalı devre sistemlerde genellikle içindeki S D karta yayın yapar. Adam onu ortama koyduktan sonra sonradan gelip almak zorunda kalır kapalı devrede. Ama içinde sim kartla çalışan bir sistemse uzaktan da dinleme yapabiliyor. O yüzden e, böcek, dinleme cihazı veya gizli kamera tarzı cihazlarda e, sürekli elektriğe bağlı olduğu için genellikle e, prize yakın cihazlarda olabilir. Hani masanızın altında mesela bir cihaz varsa onun çalışma süresi içindeki pilden dolayı en fazla iki üç gün sürer. Bataryasını ne kadar büyürse tabii o kadar kayıt yapar. Çok da büyük batarya koyamayacakları için bu kadar küçük cihazlara. O yüzden elektriğe yakın yerlerde olur bu tarz cihazlar. Bunu da bilgisini vermiş olayım. Bu da yine antenli bir cihaz. Antenleri takılıyor içine. Bu da yaklaştıkça sinyal veriyor. Ee, bakın bu burada kamera çeşitleri vardı. Bu iki bin liraymış. Bu iki bin altı yüz liraymış. Bu iki bin yedi yüz elli. Bu da üç bin liraydı. En verimli çalışanı genelde bu olduğu söylendiği için firma tarafından biz bunu alıp e, gerekli yerlerde aramalar yapabiliyoruz. Genel anlamda hani gizli kameranın mantığından bahsetmek istedim. Dinleme cihazlarının mantığından bahsetmek istedim. Ee, dediğim gibi sim kartla çalışıyor genelde dinleme cihazları. Sim kartı söktüğünüz anda sinyali kesiliyor. Kendi içine kayıt yapan sistemlerde bulmak oldukça zor. Onunla ilgili bir şey diyemem. Kendi içine kayıt yapan bir dinleme cihazını bakın bu cihaz bulmaz. Neden? Çünkü dışarıda bir sinyal vermiyor ama kendi içine kayıt yapan bir gizli kamera varsa ortamda onu bulur. Ya da e, herhangi bir diske kayıt yapıyordur. Sim kartla haberleşmiyordur. Onda Şuradaki ışığı sayesinde buluyorsunuz. Bunun kullanımı ile ilgili ayrıntılı bir video yapacağım. Bunun haricinde bir de gizli kamera nelerin içine koyulabilir? Bununla ilgili de ayrı bir video yapacağım ki insanlar hani baktığı zaman bir objeye içinde gizli kamera olup olmayacağını az çok anlayabilsin. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.